Merhaba arkadaşlar, bu videoda birinci ve ikinci mertebeden sistemler konusunu işleyeceğiz. Birinci ve ikinci mertebeden sistemlerin özelliklerinden bahsedeceğiz. Öncelikle birinci mertebeden sistemlerden bahsedecek olursak kontrol sistemlerinde ideal olan ve olmayan şeklinde ikiye ayrılıyor arkadaşlar birinci mertebeden sistemler. İdeal olan ve ideal olmayan. İdeal olan bir sistem R S girişine transfer fonksiyonu bir bölü tau S, tau S artı bir şeklinde ifade ediliyor. Çıkışından biz C S elde, elde, elde ediyoruz. Yani ideal olan sistemin transfer fonksiyonu bir bölü tau S artı birdir arkadaşlar. C S, C S bölü R S'i. İdeal olmayan bir sistem ise K C R bölü tau S artı bir şeklindedir. Girişinde R S var, çıkışında C S elde ediyoruz. Yani burada K C R dediğimiz şey aslında bir katsayı. Biz genel olarak ideal olan sistemlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. İdeal olan sistemi algıladıktan sonra K C R ile katsayısı olan ideal olan, ideal olmayan bir sistemi çözebilmek kolay olacak. Şimdi ideal olan bir sisteme basamak girişi uyguladığımız zaman arkadaşlar, basamak girişi uygulayalım. Yani R S'imiz ne olacak? Katsayısı A olan bir basamak girişi uyguladığım zaman A bölü S şeklinde bir R S ifadesini ben ne yapacağım? Sisteme uygulamış olacağım. Dolayısıyla burada benim C S'im ne olacak? Ee, R S çarpı bir bölü tau S artı bir olacağı için A bölü S çarpı bir bölü tau S artı bir şeklinde bir ifade elde edeceğim. Buradan da çarpma işlemini yaptığım zaman nihayetinde A bölü tau bölü S çarpı S artı bir bölü tau şeklinde bir ifade elde ediyorum. Burada direkt çarpma işlemini yaptığımız zaman aslında direkt bunu elde etmiyoruz ama bu sistemi Laplace tablosu var bildiğimiz gibi. O tabloya uygun, o tablodan T'ye, yani T uzayına çevrilebilecek uygun bir ifadeyi bulmak zorundayım. Dolayısıyla gerekli bölme çarpma işlemini yaptıktan sonra bu ifadeyi elde ettim. Bunun da T domaininde karşılığı A eksi A çarpı E üzeri eksi bir bölü tau bir bölü tau T. Şurayı düzgün yazayım biraz daha. Eksi bir bölü tau T şeklinde olacaktır. Peki bunu çizecek olursak A'yı çizelim önce basamak girişimizi. Şu şekilde bir çıkış elde ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ideal olan sistemin özelliklerini burada yazalım. Yani şu tau dediğimiz şey arkadaşlar bizim, bizim için çok önemli. Bizim zaman sabitimiz bu arkadaşlar. Zaman sabiti.
Ve saniye ile ifade ediliyor. Saniye. Yani birinci mertebeden sistemlerin en önemli özelliği bu tau'yu güzel ayarlamaktır. Şimdi bu tau için şunu söyleyebilirim. Burada tau'ya farklı değerler vererek sistem çıkışını incelediğimizde nihayetinde bir tau'luk zaman sonra, saniye diyelim buraya. Tau'ya da saniye dedik. Bir tau'luk zaman sonra sistem çıkışının yüzde altmış üçüne erişiyoruz arkadaşlar. sıfır nokta altmış üç A. Ee, yaklaşık yüzde seksen altısına da iki tau'luk zamanda erişiyorum. Yani sıfır nokta seksen altı A. Hatta şuraya yazalım. sıfır nokta altmış üç A'ya ben tau'luk zamanda erişiyorum. iki tau'luk zamanda sıfır nokta seksen altısına erişiyorum. üç tau'luk zaman dilimi geçtiği zaman da yüzde doksan beşine erişiyorum. sıfır nokta doksan beş A'ya kadar erişiyorum. dört tau'luk zamanda yüzde doksan sekizine erişiyorum. beş tau'luk zamanda beş tau'luk zamanda yüzde doksan dokuzuna erişiyorum. Yaklaşık sonsuza giden zamanda da A'nın kendisine erişiyorum. Şimdi bizim için burada önemli olan e, iki tane yer var. üç tau ve dört tau. Bizim için önemli parametreler. üç tau yüzde beşlik hata için geçmesi gereken süre. yüzde beşlik hata için. Yani bizim A basamak girişimizde referansımıza yüzde beşlik hata e, elde ettiğimiz yer bizim üç tau'luk zaman dilimi. yüzde doksan beşine eriştiği için. dört tau'luk zaman diliminde yüzde ikilik hata için geçmesi gereken süre. Yani şöyle sorular sorulabiliyor. O yüzden ben bunu söyledim. Sistem çıkışının yüzde ikilik hataya erişebilmesi için e, geçmesi gereken zaman dediği zaman direkt dört tau'nun bizim aklımıza gelmesi lazım. Burada bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Biz de burada direkt bir bölü tau s artı bir şeklinde direkt transfer fonksiyonunu e, ifade ettik. Bunun birim geri, birim geri besleme olan ifadesi nedir? Kapalı çevrim şekilde nasıl ifade ederim? bir bölü tau s şeklinde ifade ederim arkadaşlar. Burada R S vardır. Burada C S vardır. Zaten e, biz transfer fonksiyonunu nasıl elde ediyorduk? Bu bizim tabi burada neyimiz? G S'imiz. İleri yol transfer fonksiyonumuz. C S bölü R S neydi? G S bölü bir artı G S H S. Buradan zaten koyduğunuz zaman bir bölü tau s'i G S'in yerine H S de bir, bir bölü tau S artı biri elde edebileceğiz. Zaten şunu da burada anlamamız lazım. Tau zamanda yüzde altmış üçüne eriştik. Yani tau burada diyelim iki. Yani bir bölü iki S bizim ileri yol transfer fonksiyonumuz. O zaman yüzde altmış üçüne iki saniyelik zamanda erişeceğiz. dört saniyelik zamanda yüzde seksen altısına erişeceğiz. yüzde ikilik hata için geçmesi gereken süre dört tau'dan dört çarpı dört tau olduğu için iki ise bu sekiz saniye geçmesi gerekiyor. Şimdi bir sonraki sayfada e, ikinci mertebeden sistemlerden bahsedelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki sayfadan devam ediyorum. Bu sayfada ikinci mertebeden sistemlerden bahsedeceğim. İkinci mertebeden sistemlerin kontrol sistemlerindeki transfer fonksiyonu girişimiz R S olduğunda şu şekilde oluyor. S kare artı iki Z omega n S artı omega n kare. Yani burada C S bölü R S'imiz bizim omega n kare bölü S kare artı iki Z omega n S artı omega n karedir arkadaşlar. Burada omega n sistemin doğal frekansı. Zeta ise sönüm oranı. K S I de denebiliyor bunu arkadaşlar. Sönüm oranı. Peki burada ben sistemin tabi transfer fonksiyonunu çizdim. Kapalı çevrim şeklinde nasıl ifade ediyoruz bu sistemi? İkinci mertebeden sistemleri genel haliyle omega n kare bölü S çarpı S kare artı iki Z omega n şeklinde ifade ediyoruz. Zaten bu bizim neyimiz oluyor burada? Bu ifade sistemin G S'i, yani ileri yol transfer fonksiyonu. G S bölü bir artı G S H S'i uyguladığımız zaman buradan bu e, transfer fonksiyonunu elde edebileceğiz. Şimdi arkadaşlar bu sistemin birinci mertebeden sistemlerde olduğu gibi T domainindeki karşılığını şu an burada işlemeyeceğim. Çünkü zeta'nın farklı değerlerine göre farklı çıkışlar görebiliyoruz. Benim diğer bu otomatik kontrol sistemleri oynatma listesinde zeta ile ilgili birçok video paylaştım. O videolarda zeta'nın durumuna göre sistemin çıkışının değiştiğini çok farklı örneklerle gösterdim. Oradan bakabilirsiniz. İkinci mertebeden sistemlerin genel olarak özellikleri de bu şekilde.